Herkese merhabalar canım arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle odada kilitli kaldım videosu çekeceğiz. Haberleri kesinlikle yok Elçin'le Berra'nın ve biz şimdi onları çağıracağız. Ama size ilk önce resimleri tanıtmak istedim. Bakın kardeşlerim dün çizmişler. Mehmet Erkin'in odasını size şöyle göstermek istedim. Bakın şuradakiler ipuçları mesela. Anahtarımı alayım. Kilitleyeceğim. İlk ipucu. Hadi başlayalım o zaman. Çağırıyorum.
Ne oldu?
Hadi gelin size bir şey göstermem lazım. Şu resimlerin arkasına bakın. Gel bak. Ay! Odada kilitli kaldım videosuna hoş geldiniz.
Ya Evin abla. Kilitlemedin şu an. Kilitledim ya kapıyı ya Evin abla.
İlk ipucunuz. Buyurun. Berra sana vereyim. Okuyun bakalım ipucunu seyircilerimize de.
Ne diyor? Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bir tane nar. Nar, nar, nar orada. Nar, nar. Narın ağzını aç. Ver bunu da ben yapabilir miyim? Neymiş? Dört ayağı var yürümez. Yürümez. Ne yürümez? Dört ayağı var.
Bilmem.
Dört ayağı var yürümez.
Siz de biliyorsanız yorumlara şu anda yazabilirsiniz.
Dört ayağı var yürümez. Aha!
Onun dört ayağı var, yürümüyor mu Elçin?
<laughs> Yok, dört ayağı yok ki.
Normal masa o.
Masa, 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 masa. Oh. <laughs> Nasıl görmüyorsunuz ya? Ne? Ne yazıyor? El eker dil biçer. El eker dil biçer.
Dil biçer.
Su.
El eker dil mi biçer suyu?
Dil biçer de. <laughs>
Mesela biz okulda ne yapıyoruz? İpucu vereyim biraz.
Kalem. Kalem, kalem.
Kalemin içine sokacak değilim ya.
Ha.
Biraz ipucu istiyor musunuz?
Kalem.
Biraz ipucu istiyor musunuz?
Evet.
Sıcaksınız. Çok sıcaksınız.
Kalem mi?
Yok, soğudunuz biraz.
Bu mu?
Elçin, daha demin yanıyordun.
Bu.
Hayır, soğumaya başladın. Kalem tıraşı koyduğun yer biraz sıcak. Hem de çok sıcak. Kalem tıraşı koyduğun yer sıcak.
Koyduğum yer diyor. Arası. Ben bakayım. Bakacağım.
İpuçlarını da oraya toplayın.
Yere kızar gölge. Yere kızar göğe çıkar gökten uzanır yağar. Yağmur.
Usanıp.
Yağmur.
Usanıp yağar. Tamam, yağmurun adı ne?
Yağmur. Kar. Kar. Su su su.
Yağmurun adı.
Ne? Okuyalım gel. Ne diyor? Mavi atlas üstünde altın taş. Mavi atlas.
Mavi atlas üstünde sarı tas.
Sarı mı?
Evet.
Atlas diyor. Mavi atlas üstünde altın taş.
Ha, altın tas. Ne altın renginde? İpucu istiyor musunuz?
Bunu
İpucu isterseniz sonuna bir tane daha bilmece ekleriz ama.
ipucu.
Pencereden dışarıda bir yerde.
Güneş. Güneş olabilir.
Evet.
Güneş. Güneş. Ay, tut şunları da iki dakika. Bakalım ne diyor?
Şöyle geçer misiniz? Orada güneş var çünkü. Şöyle geçin.
Gül artı gül artı gül 60. Gül M çiçek artı M eşittir 30.
Mavi çiçek.
M çiçek.
Mavi çiçek.
Mavi çiçek ne burada?
Sarı çiçek.
Gül artı.
Çözmeye çalışacaksınız.
Şimdi önce bu üçünü bulmamız lazım. 2, 4, 6. Tamam, bu bir tane gül 20.
2, 4, 6.
2, 4, 6.
Tamam.
Bir gül
Bu arada arkadaşlar yılbaşı temizliği yapıyoruz. Yeni yıl temizliği. Yani 2021'deyiz biz şu anda.
20. 20 tane. Şimdi gül artı mavi çiçek. Bu 20 ise 30'da 10, 5, 5, 5, 5, 5, tamam. Mavi çiçek 5. Bu ne? Sarı çiçek
Aa, burası 3. Ha, 2 yazmışım gibi duruyor. 3 ama orası.
3 mü?
Evet, orası 3.
Nasıl? Ha, çıkartıyor. 5'ten kaç çıkar? 2. 5'ten 3 çıkartınca 3.
Kaç çıkartın?
3 çıkartınca 2 kalır. Bu da ha, 5'ten 2 çıkartınca 3 kalır.
Hayır, bu 3 Berra'cığım, bu 3.
2. Tamam. Gül artı sarı çiçek. Tamam. Gül neydi? 20. 20.
Eşittir kaç?
Dur bir. Sarı çiçek neydi? 2. 2. Mavi çiçek. Mavi çiçek 5. Kaç eder? 25. Daha 27.
Doğru cevap. Evet. Şimdi kaç tane bilmece bulduğunuzu bir sayar mısınız?
5.
Alt, bir de uçtu, 6 ediyor. Siz ipucu almıştınız. Şimdi ben size soruyorum.
Hı hı.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Dala gelir, dala konar.
Karga.
Kuş.
Kuş.
Doğru.
Ben mi bildim?
Evet. Şimdi gelin bakalım buraya. Berra, Elçin Berra'ya bir bilmece soruyor, sonra da odadan kurtuluyorsunuz.
Berra. Sor. Ay, aklımda da hiç bilmece yok ki. Ha. Gece baktım 1000 tane, sabah baktım hiç yok. Yıldız. Tamam, bildim. Bildim.
Anahtar. <laughs>
Aç aç aç.
Evet, kurtuldunuz. Gelin bakalım, kapıyı kapatalım.
Şöyle. Yok yok, kilitlemeyeceğim, merak etme, anahtar zaten sende. Evet, bir kapanış yapalım o zaman arkadaşlar. Ev süpürülüyor annem, o yüzden birazcık ses geliyor.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Mua.
Görüşürüz.